Yine buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem hîretullahi mineşşuhur. Allahu Teala ayları seçti. Aylardan seçti. Şehr-i Receb'e, Recep ayını ve huve şehrullah azze ve celle, o Allah'ın kendi ayı olarak tahsis etti. Men azzame şehra Receb'e, kim Recep ayını büyük tutarsa, tazim ederse, işte bu tazimi diyoruz ya, en büyük tazim günahlardan uzak durmak, oruca yapışmak. Oruç tuttuğun zaman biraz da zaten nefis de yola geliyor yani. Oruç, nefis aç olduğu zaman, efendim insan aç olduğu zaman, mide efendim dolu olduğu zaman, tok olduğu zaman yani mide, nefis böyle aç olur. Yani bütün azalar aç olur. Gözler nereye bakayım, eller nereye tutayım, ayaklar nereye gideyim? Mide dolu olduğu zaman. Karnı aç olduğu zaman bütün azalar tok olur. Adam oruç olduğu zaman hele ikinden sonra mesela yani böyle bütün keyfi kaçmış bir şekilde, boynu bükük bir şekilde bir acziyet veriyor oruç yani. Yani oruç tuttuğun zaman bayağı bir günahlardan da kendini korumuş oluyorsun. Gençlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tavsiye etti? Şehvetinize karşı ey bekarlar oruca devam edin buyuruyor. Niye? İşte şehveti kırıyor.